Merhaba arkadaşlar, güzellikler dilerim. Bizim de işte gerçekten mevsimsel olarak farklı bir yer. Demek ki Almanya'da da aslında mesela şehir ile köy arasındaki farkı burada gördük. Mesela örnek şehire girdiğin zaman karı fazla görmezsin. Kar fazla yerde kalmıyor şehirde ama buraya geldiğin zaman köylerde böyle yüksek yerlerde genellikle kar oluyor. 2 haftadır hep kar yağıyor. Ve kar tam bitecek gibi görünüyor. Bir bakıyorsun kar yine <laughs> yağıyor. Olsun, yine de şunu görüyoruz. Dünyanın neresine gidersen git, her yeri güzelleştiren insandır. İnsan olmadığı zaman o yerin hiçbir güzelliği yoktur. Aslında dünyayı da güzelleştiren insandır. Çünkü insan olduğu yerde, insanın güzel ve iyi olduğu yerde güzellikler daha farklı açığa çıkar ve her şey daha net anlaşılır. Örnek, bir insanda güzellik yoksa, iyilik yoksa o ortamda güzellik de açığa çıkmaz yani. Çünkü psikolojik olarak insan daim etkilendiği için oradaki güzelliğin de farkına varmaz. Çünkü psikolojik bir etki var insan üzerinde. Ama insan psikolojisi rahat ve güzel olduğu zaman iyiliği, güzelliğiyle beraber etrafındaki doğanın, etrafındaki canlıların, etrafındaki yaşamın kendisini daha iyi analiz etme imkanı sahip oluyor. Çünkü psikolojik olarak rahat olduğu için. Gerçekten bu Almanya, Avrupa ülkeleri psikolojik olarak insan tabiatında bir rahatlık verdiği için buradaki güzellikler daha anlam bulabiliyor. Daha anlamsal olarak açığa çıkabiliyor. Farkındalığı daha yüksek olabiliyor. Örnek, bir insan sıkıntıdaysa güzel bir bahçeye bile onu koysan, muhteşem bir yere bile fazla etkilenmez. Çünkü psikolojik olarak içsel dünyası bir düşünceye takıldığı için, bir kaygıya takıldığı için o kaygının kendisi oradaki güzelliğin, onu oradaki güzelliğin okumasına fırsat vermiyor. Ama buradaki insanlara baktığımız zaman buradaki insanlar rahatlıkla okuyabiliyor ve rahatlıkla etrafındaki güzelliğin farkına varabiliyor. Çünkü sistemsel olarak yaşamları buna uygun ve buna uygun olduğu için buradaki güzelliklerin, buradaki tabiatın, buradaki insan davranışlarının güzelliklerine anlam bulabiliyor, rahat okuyabiliyor ve kendi insanlığını buradaki insanlar üzerinde daha net görebiliyor. Ve insan hayatında ve insan yaşamında olmazsa olmaz olan yaşamsal kanunların ve yasaların ne kadar önemli olduğunu görür. Mesela örnek bir yerde bir hırsızın özgür olması o toplumun kendi içindeki rahatlığı olmamasıdır. Yani bir insan ama bir yerde eğer güvenlik varsa, rahatlık varsa o yerde insanlar daha hoş, daha içsel olarak rahat yaşar. Daha emin olur. Onun için gerçekten adamlar Avrupa ülkeleri insanlık açısında, medeniyetimiz açısında insani yasalarda bizden ve Orta Doğu ülkelerinden çok ileride. En az bir 100 sene ileride. Buradaki bilince ulaşmamız belki bir 100 sene daha sürecek Orta Doğu ülkeleri için. Ama buradaki düşünebiliyor musun? Bir 100 sene sonra Avrupa ülkeleri nereye varacak? Yani insan bilinci ve insanların hızlı gelişimi için insanlar için önemli olan burada insan şunu okuyor. Önemli olan insan yaşamındaki yasalar, yani eşitlik, özgürlük, sosyal hakların güvenceye alınması, garantiye alınması. Yani buradaki insanlar aslında mutlu olmasının nedeni de buydur. Sosyal yaşam ve sosyal hayatı insanlar arasında eşit ve insanların güvenliği ve güvencesinin devlet olmasıdır. Yani bir insan burada çalışsa, çalışmasa onun güvencesi, onun yaşamından devlet sorumlu ilk öncelik. Ama ne yazık ki Orta Doğu ülkeler ve Türkiye gibi ülkelerin bu bilinçten çok uzak. Çünkü kanunların bir önemi yok. İnsanların bir önemi var. Adam diyor şu iyidir, şu gelse ya rahatlasak. Halbuki o da gelse diğerinden daha kötü. Çünkü yasanın olmadığı yerde insanların arzusuna kalıyorsun. Sana zulüm de edebilir, merhamet de edebilir. Halbuki o yetkisi yok. Onun için bağımsız yasaların insanlık için ne kadar önemli olduğunu Avrupa'da görmek lazım. Yasalar bütün insanlardan üstün tutulduğu yerde adalet olur. Yasaların üstün olduğu yerde huzur olur, güzellik olur, ekonomi refah olur, özgürlük olur, eşitlik olur. Yasaların olmadığı yerlerde hırsızlık olur, zulüm olur, yokluk olur, çaresizlik olur ve bunu da bütünüyle Allah'a havale ederler. Yani Allah imtihan etti bizi der geçerler. Gerçekten bilinç olarak bu kadar geride olmak çok önemli. Yani bunun sebepleri çok. Onun için buradaki güzelliklerin farkına varmamız lazım ve güzel düşünmemiz lazım. Herkese güzellikler dilerim.